Bazı insanlara verebileceğiniz en güzel cevap hayatlarından sessizce çıkıp gitmektir. Çünkü bir ilişki eğer sizi görmüyorsa, hislerinizi anlamıyorsa, sizi eksiltiyorsa orada kalmaya devam etmeniz kendinize yapabileceğiniz en büyük kötülüktür. Unutmayın, her insan hayatınıza dokunmayı hak etmez. Sizi mutlu etmeyen, aksine huzurunuzu çalan o bağa tutunmak, kendi ruhunuzu yaralamaktan başka bir şey değildir. Gitmek bazen bir kayıp değil, kendinize duyduğunuz saygının bir göstergesidir. Çünkü o artık ben kendim seçiyorum demektir. Hayatınızı huzurla doldurun. Size hak etmediğiniz şekilde davranan, yarım yamalak sevgilere, yarım kalmış dostluklara tutunmak yerine o boşluğu dolduracak şeylere yer açın. Size hak ettiğiniz şekilde davranan, size hak ettiğiniz değeri ve sevgiyi veren insanlara yer açın. Unutmayın, huzur bazen sadece gitmekle gelir.